Sıradaki haberimiz de yine üreticilerimize Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak verdiğimiz desteklerle ilgili. Destek olarak verilen mısır tohumlarını eken çiftçiler yine belediyemiz tarafından veren silaj makinelerinde tohumları işliyorlar.
Antalya Büyükşehir Belediyesi yerelden kalkınma projelerine destek vermeye devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi'nin sağlamış olduğu mısır tohumu yardımı şu anda görmüş olduğunuz gibi gayet büyümüş vaziyette. Burada yetişen ürün yine belediyenin sağlamış olduğu silaj makinesinden geçirilecek. Böylelikle hayvancılık için çok önemli olan kışın kaba yem ihtiyacı sağlanmış olacak.
Üretici olarak, hayvancı olarak bu makineye çok ihtiyacımız vardı.
Daha önceki yıllarda dışarıdan makine buluyoruz. Tabi bu da maliyeti çok yüksek. Makine olmayınca mısır ekimi azdı hayvanların beslemesi için. Antalya Büyükşehir Belediye'miz Sayın Muhittin Böcek'e silaj makinesi ihtiyacı olduğunu belirttik Taşkesi Köyü'nün. Sayın Muhittin Böcek Başkanım derhal o sorunu giderin Taşkesi'nde dedi. Mısır tohumunu da Büyükşehir Belediye'mizden aldık. Şimdi makine de var, mısır tohumu da verdi. Bu sene geçen yıla nazaran %80 hem mısır ekişinde artış var. Tabi makine olunca bu sene rahat bir sezon geçireceğiz. Hasat yapacağız.
Geçen yıl buğday desteği yapıldı. Allah razı olsun Muhittin Başkanımızdan. Bu yıl da sılaçlık mısır verdi.
Bunun için çok teşekkür ediyoruz. Halkım adına, köylümüz adına, kendi adıma.
Allah razı olsun köyümüze, çiftçiye çok güzel oldu.